Şimdi birazcık dur bakalım, biraz sana gelelim tekrar.
Medea.
Lütfen. Yani bir önce Medea'dan biraz bahsedelim.
Medea'dan.
Evet.
<laughs> Evet, Kaan da Medea'dan bahsetsin.
Kaan'dan bahsetmedik ve tabii ki hanımefendi bugün kendisiyle
Medea.
Medea.
Medea o da. Tabii ki
Medea vs. Medea.
Medea'lar ölmez.
asıl ben Türkan Saylan.
Ha, ben Türkan Saylan.
Değil mi? Evet, özür dilerim, sana geleceğim hanımefendi
Ha,
Lütfen, lütfen.
öncelikle.
ben de mi?
Tabii.
Kaan.
Daha iyi sen de.
Çok kısa bir süre önce premier yaptık. Ben Türkan Saylan oyununu oynuyorum.
Bu sana böyle sahnede devleşiyor diyorlar. Mesela çok ufak tefeksin, daha koltuğa erişemiyorsun da onun için söyledim.
Ben zaten dedim ki koca bir sahnede oynayacağım, küçücük nasıl oynayacağım dedim ama
Evet ve
Tek kişilik oyun mu?
tek kişilik oyun.
Wow.
evet, Türkiye.
Dış sesler var ama tek kişilik anlatmaya çalışıyorum. Çocukluğu, genç kızlığı.
Ve yeni premier yaptı.
O müthiş. Ben bilmiyordum.
Daha bir oyun
Çok
Pazar günü premier
oynadım.
heyecanlandım şu an.
yaptı.
Çocukluğu, genç kızlığı, sonra üniversite ve deri hastalığını
Müthiş, müthiş.
Afişi gördük zaten.
seçmesi.
Afişi görüyor muyuz? Afişi full gördük
Müthiş.
Evet, evet.
mü? Merak ettim, ben kaçırdım.
Paylaşımlarından gördük.
Ne olur bir full afişi görelim. Evet. Çok da hoşsun, çok da güzel bir afiş.
Evet, Mehmet çekti fotoğraflarımızı, Mehmet Turgut.
Ve Türkan Saylan'ın tabii seninle temsil edilmesi, böyle bir kişiyle, böyle bir güçlü oyuncuyla temsil edilmesi harikulade.
Çok onur duydum, çok teşekkür ederim.
Gurur verici.
Çok teşekkür ederim, çok korktum açıkçası ama giderek daha iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü ben hiç tek kişilik bir performans yapmamıştım, böyle bir oyunda oynamamıştım.
Aman canım şeyde Medea'ya göre ahlakta şeyle <laughs> Özgün'le beraber, Özgün Çoban'la oynuyorsun ama orada da bayağı bir böyle yüklü yüklü.
Medea'da Özgün Çoban'la, evet. Evet, o da bayağı yüklü.
Evet.
Deri hastalıklarını yani nasıl seçti, daha sonra Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni nasıl kurdu ve son hastalık dönemini anlattığımız böyle hayatından kesitler var.
Wow.
Evet, çok heyecan verici, çok onur duyuyorum yani böyle bir bilim insanını, birçok çocuğun hayatına değinmiş, gençlerin hayatına
Çok heyecan verici. Tabii.
Evet, evet.
değmiş birini oynamak çok çok değerli, çok önemli ve gerçekten de ben bu kadar tabii ki bir sürü insanla konuştum nasıl biriydi diye.
Hı hı.
Bu kadar çok esprili, çok taklit yapmayı seven, oyunculuk yapmayı seven biriymiş.
Hmm. Hmm.
Mesela öyle yanları da varmış. İnsanlarla iletişimi son derece hiç öyle düşünüldüğü gibi sert değil.
Hmm.
Aksine hani böyle işlerini çok tatlılıkla yoluna koyan
Son dönemi de var mı oyunda? Son dönemde yaşadıkları sıkıntılar.
var. Hastalık.
Ya.
Çok bir yerde tabii ki değiniyoruz çünkü kadın hastayken yaşadıkları da var.
Hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Hmm.
Süper, çok merak ediyorum. Hemen geleceğim.
Ya tamam, bekleriz.
Bu biraz oyunun künyesinden de bahseder misin bize?
Cengiz Toraman yönetti. Levent Üzümcü Tiyatrosu'nda. Zaten Levent aradı oynar mısın diye çok heyecanlandım.
Hmm.
Levent Üzümcü Tiyatrosu'nda yapıyoruz. Cengiz Toraman hem yazdı hem yönetti. Bilmiyorum, daha ilk bir oyun olduğu için premier yaptık ve çok...
Biz hep tazeler buradaymışız. Hep bir,
Ya evet ya,
Evet ya.
bir, bir,
sen de değil mi?
Evet, evet.
bir, biz de biriz.
Bir.
Bir ne güzel.
Ağırlıkla tiyatro tabii ki.
Muhteşem.
Bu yıl tiyatro yılım oldu zaten.
Yani evet.
Evet, Kasım ayı.
Medea'ya göre ahlak.
Yani bugün burada
Ben Türkan